Baba, dönmüşsün.
Döndüm evlat, döndüm.
Söyleseydin alır mısın?
Yok, gerek yoktu.
Zeynep'le Cihan mı?
Hı hı.
Ah ah.
Ah ki ah be evlat. Ah ki ah. Kabirlerini ziyaret et. Keşke o soğuk mezarda onların yerine ben yatsaydım. Onlara uzun ve güzel bir ömür verebilseydim. Olmadı be evlat. Olmadı. Kader ayırdı bizi işte. İnsan kaderini seçemiyor.
Baba müsaade eder misin? Bir müddet bende kalabilir mi bu?
Tamam.
Vallahi baba hiç aklım kesmiyordu bu işi halledebileceğini.
Niye? Alaaddin Yıldızoğlu tekstil kralı diye mi? O kralsa biz imparatoruz evlat.
Vallahi gene zarardayız benden söylemesi.
Yok değiliz, değiliz.
Baba nasıl değiliz? Bir liralık pamuk bize on liraya mal oldu.
Doğru öyle oldu ama biz de çok önemli bir adım attık.
Nasıl bir adım?
Yamanların demiri ezecek cinsten bir adım. Çukurova'nın en büyük beyinin bizim olduğumuzu gösterecek bir adım.
Sen gene yaptın yapacağını değil mi?
Boşuna gitmedik herhalde İstanbul'a.
E baba ne yaptın söyle hadi, çatlatmadım.
Peki hazır ol söylüyorum. Alaaddin Yıldızoğlu'yla iplik fabrikası kuruyoruz beraber ortak.
Baba ne diyorsun, ciddi misin?
Çok ciddiyim.
E Demir kahrından ölecek şimdi.
Ee, anlasın Yamanların demir. Bu dünyada kendini yere göğe sığdıramayanların bir karış toprağa sığdırılacağını anlasın. Hadi afiyet olsun evlat.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.